Şimdi ben böyle sandalyelerin altını çekip resim çekiyorum restoranlarda.
Upstairs, we have the nicest ones because it's a private dining room.
Dünyanın neresinde olsa niye çekiyorsun veya ne yapıyorsun diye böyle bir bakışlar olur. Şimdi Zürih'e geldik.
Oh, Germany. Excuse me.
Bak ne diyor? Çocuk hemen anlayışla geldi. İşte bu İsviçreliler böyle.
Freifrau.
German, right?
Freifrau Manufaktur.
Hmm. Thank you so much. What's your name?
You're welcome. Carlo.
Carlo.
Yes.
Everything is perfect. Thank you so much.
My pleasure. Have a nice day, sir.
Thank you. Hadi gidelim. Acayip bir tavuk yedik burada var ya. Yani neyse, üzerinize afiyet. Grill bak böyle şuraya bakar mısın arkadaş? Bak. Videoda ters çekiyor. Odunlar orada. Ama ben böyle bir lezzetli bir tavuk. Neyse çok konuşmayayım ya. Güzeldi yani. Buranın adı ne? Kaliforniya bilmem ne. Napa Grill.